İyi akşamlar, iyi haftalar. dokuz Mayıs Pazartesi Beyaz Ana Haber başlıyor. Caner Karaer ben. Şimdi bültene çok çarpıcı bir iddia ile başlıyoruz. Üstelik sıcak bir gelişme bu. İddia dedim ama çünkü henüz konuyla ilgili bir resmi açıklama gelmedi. Dünyanın öbür ucu diyebileceğimiz Haiti'de arkamda görüyorsunuz sekiz Türk'ün kaçırıldığı öne sürüldü. Yabancı ajanslarda yer alan bilgilere göre bir turist otobüsünü durduran silahlı çete sekizi Türk on yedi kişiyi fidye için kaçırdı. dört yüz Mavazo adlı çete tarafından kaçırılan on yedi kişinin sekizinin Türk, diğer sekiz kişinin Haitili, otobüs şoförünün de Dominikli olduğu bilgisi var. Türklerin Dominik Cumhuriyeti'nden Haiti'ye geçen turistler olduğu ve bindikleri otobüsün ülkenin başkentine yakın bir bölgede kaçırıldığı ajanslara düşen bir başka bilgi. Resmi bir açıklama geldiğinde onu da hemen sizlerle paylaşacağız. Bunu da belirtmiş olalım ve devam edelim. İsviçre'ye gideceğiz. İsviçre'nin Basel kentinde her yıl düzenlenen yirmi üç Nisan Uluslararası Çocuk Festivali terör örgütü P K K yandaşlarınca hedef alındı. P K K'lı saldırganlar katılımcılara önce sözlü olarak hakaret etti. Daha sonra festival alanındaki bariyerleri indirerek katılımcılara saldırdı. Saldırıda büyük bir arbede yaşanırken en az altı Türk'ün yaralandığı açıklandı.
P K K yandaşları bariyerleri yıktı, kutlama yapan Türklere işte böyle saldırdı. Avrupa ülkelerini kendilerini mesken edinen terör yandaşları bu kez İsviçre'de ortaya çıktı. Basel'de her yıl düzenlenen yirmi üç Nisan etkinlikleri terör örgütü P K K yandaşları tarafından sabote edildi. Kutlama etkinliğine katılan Türkleri hedef alan grup Türklere saldırdı. kırka yakın P K K yandaşı kutlama yapan Türklere önce hakaret etti. Terör sevicilere gerekli yanıtı veren grup sonrasında saldırıya uğradı. P K K yandaşları çocuk var uyarısını aldırış etmeden önüne gelene yumruk ve tekmelerle vurmaya başladı. Etkinlik alanında polisin olmaması onları daha da azdırdı. Saldırganlar demir bariyerleri fırlattı, gruptakileri yaralamaya çalıştı. Olayla ilgili soruşturma başlatılırken Türkiye hain saldırıyı kınadı. Dışişleri Bakanlığı Avrupa'nın göbeğinde bir çocuk şenliğini hedef alacak kadar alçalmış olmaları terör örgütünün çirkin yüzünü uluslararası kamuoyuna bir kez daha göstermiştir açıklaması yaptı.